أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم. أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين.
وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون. وما تأتيهم من أن اعبدوني هذا صراط مستقيم. فلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثل.
Sahbihi ecmaîn. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub. Hastalandığımızda şifalar ihsan eden Rabbimiz. Bütün övgüler, hamdü senalar sanadır. Bu mağfiretine, engin rahmetine, sonsuz lütufaya, dillerimizi duaya, gönüllerimizi şefkat ve merhametine açtık. Zatını hamd ile tesbih ederek sevgili Peygamberimiz Muhammed Sure-i Celileleri, okunan hatm-ı şerifi ve okunan Mevlid-i Şerifi dergahında kabul eyle. Nefeste, nefes, son nefeste, son nefesimizi verirken buyurun kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh deyip.
Var var, ekmek var. Bunları. Tamam.
Esemenler Derneği Yönetim Kurulu. Yönetim Kurulu'nda görevliyim. iki bin on üçten bu tarafa bu cemiyeti yapmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. üç senedir ara verdik pandemiden dolayı. Bu yıl tekrar yaptık. Ee, beklediğimiz gibi katılım pek fazla olmadı. Ama yine de gelenlerden hepsinden Allah razı olsun. Ee, güzel bir katılım oldu. Gelenler mezarlığı ziyaret ediyor. Mezarlıkta hepimizin büyükleri var. Anası var, babası var. Herkesin bir şekilde bir büyüğü var, yakını var. Güzel bir etkinlik oluyor. Burada birbirini tanımayanlar birbirini tanıyorlar. Bu vesileyle tekrar birbirimizi tanıyoruz. Bu sene bu kadar katılım oldu. Önümüzdeki seneye biraz daha fazla bir katılım bekliyoruz tabii ki. Devam edecek katılım inşallah. Bu cemiyeti yapmaya bir şekilde devam edeceğiz. Herkese tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum. Geldikleri, katıldıkları için. Hepsinden Allah razı olsun, ayaklarına sağlık.
Önemli abi. Sayın Muhtarım Allah razı olsun. Her sene düzenlediği etkinliği bu sene gene faaliyete geçirdi. Esemen Muhtarımız yine buradayız.
Sağ olun.
Gene birlikteyiz.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Her zaman olduğu gibi.
Sağ olun.
Allah kabul etsin.